Adet döneminde rahim içini döşeyen endometriyumun kalınlaşmasını kontrol etmek ve yumurtalıklarda büyümüş kist olmadığından emin olmak amacıyla bir vajinal ultrasonografik inceleme yapılır. Her şey normalse günlük cilt altı F S H enjeksiyonlarına başlanır. Her hastanın alacağı doz belirlenir ve daha sonraki kontrollerde cevaba göre doz ayarlanır. Amaç her bir yumurtalıkta dört ila yedi folikülün büyümesini sağlamaktır. Yaklaşık dört ila altı günlük tedavi sonrasında foliküllerin sayısı ve boyutlarıyla endometriyum kalitesinin kontrol edilmesi amacıyla bir ultrasonografik tetkik yapılır. altı günlük tedavi ardından bir G N R H antagonisti cilt altı yoldan enjekte edilir. Bunun amacı erken yumurtlamanın önlenmesidir. Ultrasonografik tetkik iki ila üç günde bir tekrarlanır. En az üç folikülün boyutu on sekiz milimetreye ulaştığında follikül olgunlaşması H C G hormonuyla sağlanır. Folliküllerin içindeki yumurtalar olgunlaşmaya başlar. otuz altı saat sonra yumurtalar toplanır. İşlemden sonra vajinal yoldan günlük progesteron uygulanır. Yumurta toplama işleminden iki ila beş gün sonra embriyolar transfer edilir. iki hafta sonra da gebelik testi yapılır.